Herkese merhabalar, Mutfakta Erkek Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar için harika bir ana yemek tarifi vereceğim. Ee, bugün ne yapıyoruz? Hünkar beğendi yapacağız. Sizler kanalıma abone olup izlediğiniz videoyu beğenirken ben de hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Şimdi etimizi soteleyeceğimiz tavanın içine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı alıyoruz. Ben her yemeğimi zeytinyağlı yapıyorum. Daha sağlıklı olduğu için sıvı yağ çok fazla kullanmıyorum. Yağımızı kızdırdıktan sonra içine yarım kilo kadar kuşbaşı etimizi aldık. Etimizi rengi dönene kadar birazcık kavuracağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi etimizin her yeri mühürlendikten sonra içine bir adet doğramış olduğumuz soğan ve iki adet de yeşil biber ilave ediyoruz. Biber ve soğanlarımız yumuşayıncaya kadar etimizle beraber kavurmaya devam edeceğiz. Beğendi iftar yemeğiniz için gerçekten çok güzel bir tarif. Ben zaten içinde patlıcan olan her yemeği aşırı derecede seviyorum. Sizlerin de bu tarifi beğeneceğinizden eminim. Bence bu tarifi kesinlikle bir akşam iftar menüsünde deneyin. Hatta daha önce evinizde hiç hünkar beğendi yapmadıysanız e, bu tariften sonra bence sofralarınızda hünkar beğendiye daha fazla yer vereceksiniz. Lezzetinden emin olduğum gerçekten şahane bir tarif. Soğan ve biberlerimiz yumuşamaya başladıktan sonra içine bir yemek kaşığı kadar salçamızı ilave ediyoruz. Biraz da salçayla kavurduktan sonra bir adet doğramış olduğumuz domateslerimizi de ilave edeceğiz. Hünkar beğendi Osmanlı ve Türk mutfağının vazgeçilmez yemeği. Ee, böyle isminden sanki zor bir yemekmiş gibi görünüyor ama videoyu sonuna kadar izlerseniz aslında hünkar beğendi yapmanın ne kadar pratik ve kolay olduğunu görmüş olacaksınız. Hünkar beğendi içinde de bir aşk hikayesi barındırıyor. Ee, bu aşk hikayesini merak edenler de Google'dan hünkar beğendi'nin hikayesini araştırabilirler. Domateslerden sonra içine bir buçuk su bardağı kadar da sıcak suyumuzu ilave ettik ve içine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Yine bir tatlı kaşığı kadar olacak şekilde karabiberimizi ekliyoruz. Ocağımızın altını kıstık. Şimdi artık etlerimiz suyunu çekene kadar burada pişmeye bırakıyoruz. Ee, biz de hemen patlıcanlarımızı hazırlayacağız. Şimdi elimde beş adet önceden közlemiş olduğum patlıcanım var. Patlıcanları jülyen kesim şeklinde şöyle keseceğiz. Sonrasında şöyle patlıcanlarımızın boylarını ufaltacağız. Şimdi patlıcanlarımızı mümkün olduğunca en ufak şekilde getirdik. Şimdi patlıcanları yapacağım tencerenin içine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Tereyağlarımı erittikten sonra içine de iki tepeleme kaşık un ilave edeceğim. Unumu da kokusu çıkana kadar kavuracağım. Şimdi unumuzu kokusu çıkana kadar kısık ateşte kavurduktan sonra iki çay bardağı da ben içine süt ilave ediyorum. Kıvam alana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kremamsı bir kıvam aldı ve hemen artık patlıcanlarımızı ilave edeceğiz.
Patlıcanlarımızı kremamızla beraber şöyle birkaç dakika karıştırdık. Eğer kremanız çok yoğun bir kıvamda olursa içine yarım çay bardağı kadar da süt ilave edebilirsiniz. Şimdi artık baharatlarımı ilave edeceğim. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ve yine yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber ilave ediyorum. Buna muskat çok yakışıyor ama şu an elimde muskat olmadığı için ben ekleyemeyeceğim. Eğer sizin elinizde varsa kesinlikle muskat ekleyin. Gerçekten apayrı bir tat veriyor. Şöyle baharatlarla da birkaç tur karıştırdım. Ocağımın altını kapattım. Bu aşamadan sonra içine bir su bardağı kadar da kaşar ilave ediyorum. Ve ocağımın altı kapalı bir şekilde patlıcan ve kaşarlarımı karıştırıyorum. Kaşarlar içinde iyice eriyecek. Artık patlıcanla yapacağım tüm işlemler bitti. Patlıcanlarımız hazır. E, etimizde suyu bitmek üzere, biraz daha bu şekilde pişmeye devam edeceğim. Ve artık servis aşamasına geçeceğiz. İşte Osmanlı mutfağının vazgeçilmezi hünkar beğendi. Yapması gerçekten çok kolay. Bu yemeğe Ramazan sofralarınızda, iftar menülerinizde yer vermenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz YouTube'da yayınlamadığım birçok tarifi Instagram üzerinden de bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.